Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sabahleyin arkadaşa kahveye gelmiştim. Komşusunun gül çekmiştim ya, bak hemen komşusunun şeyleri. Ay. Kedi tırnakları, bakın arılara ne kadar bal topluyorlar. Yavru ağzı işte. Yəqin ki buradan bir dal alırım Bezi abladan. Çok güzel. Ya. Daha bu öğlene doğru hepsi açacak. Şimdi tam açmayıplar sabahleyin diye. Sabah 9'du. 9.30 olar, evet. Çok güzeldi. Bu Kıbrıs'tan özleşmiş bunlar. Bunlar daha güneş görmüş. Güneş görsün hepsi açacak. Meksika papatyası burada artık kendi kendiliğinden bitir. Evet, yavru ağzı. Aradığım. Aradığım yavru ağzını buldum arkadaşlar. Turuncumu da şey olmasaydı, kedi koparmasaydı. Kedi kopardı, ektim başka yerlere, seneye açacak. Bu sene açmasa da seneye muhakkak açar. Çok güzelsiniz aşkım. Yere ekmiş galiba. Ay, arılar doludu. Üstünde. Evin önünde de var ama oraya giden değilim. Bakın buralara da ekmiş. Burada böyle çiçekleri. Arılara. Arıların sesini duyuyor musunuz? Bundan bende de var. Hı, ha. Ha. Meksika papatyası. Burada da yəqin quş baktılar. Harikasın aşkım. Burada da var bakın. Bu da Kıbrıs'tan özleşmiş artık. Kendi kendiliğinden tohumun döküp bitir. Sıcaklara dayanıklıdır yani. Ha. Bakın burada beyazı da var. Yoksa yok. Bu da yavru ağzı da.
Oh. Dutu da var. Harika. Çok güzel. Tutları görüyor musunuz? Bakın tutları. Ya. Bir daha gene çekim kızlar. Vallahi bunlardan Bezi abladan kesinlikle şimdi almam gerek. Ay çok güzel, çok güzel. Bezi abla bayıldım, bayıldım. Evet. Arkadaşlar, öğretmen oğlumu öğretmeninin annesinin
Yeni aldım. Sana sorduydum hatırlamarsa. Buldum.
Evet. He.
Buldum aldım.
İyi yapmışsın. Şeydi abla, ablanın çiçeklerini çekirəm. Öğretmenimin mənə də bundan vermişti. Çok güzel olmuş ve bir arkadaşa da bundan mən də verdim. Abla da benim gibi ancak çiçek. Arkadaşlar. Çok güzel. Ne yapayım ben bunu bilmiyorum ki. Ben bundan ne yapayım, ne yapayım. Benim komşum var. Üçüncü kez almış. Başkalarından da dal aldı, benden aldı, başkalarından aldı. Üçüncü kez parayla almış ki tutturacağım diye. Bakak görək. Abla bunları çok sevir. Bizim burası sıcaklar ya. Yazın ölürler. Yine almış getirmiş birinden bunları söylüyordu. Bunlardan ben de birinden alacağım. Küçük boy. Bunlar sıcak da olmur. Bizim burada olmuş. Budur güller. Ablanın çiçekleri harikadır. Bir başka güzeldi. Bu da atlas'tı ama ne renkte onu bilmedim. Evet, harika. Tifenbahyanın farklı türü arkadaşlar. Benim komşum bunları bayılır bayılır. Kendi de aldı. Ona gerek gösterim. Kendi aldı. Biraz sanki böyle mutsuz gibiydi ama dedi ki bir şeyi dedi şeydi. Deyir artık umurumda değil. Bırakacağım ne olursa olsun. Üstüne taptıkça daha kötü oluyorlar. Bana da vermişti bunlardan. Begonyalardan ben de almıştım abladan. Ama şey oldu. Benim oralarda olmadı. Sonunda ben de bıraktım. Çok güzel. Harika. Barış çiçeği. Buna bakın çok güzel. Ben de abladan bir dal aldım. Tuttu ama büyümedi. Anlamıram niye böyle olur.
Şimdi çok güzel çiçekleri var. Bunu ben de abladan ben almış. Bundan bir dal almıştım abladan. Onu büyüttüm. Bu şeydi Merve, ben arkadaştan birinden almıştım ya, ondan iyiymiş. Baksana. Halbuki abla da ben şeye okşattım. Bu da lilyumdu, beyaz lilyum. Ben bunu şeye benzetiyordum. Aa, bende biri var ya, ona ismini unuttum. Şu an ismini unuttum. Çok güzel. Harika. Bu da amirallis. Ablanın amirallisleri çok güzel. Diğer bir şeydi. Bunun soğanları görükmesi gereğiymiş. Ona göre açmırmış məndə.
Çok ot çıkar.
He, ben hep çekerim. Benim elim alışkan kaldı abla. <laughs> Geçen çileğe gitmişim. Bakıram ki ot çıkmış. Çilekte onu da çekip atıyorum yere. <laughs> Çiçekleri çok güzeldi değil mi? Evet. Oraya gitmeyeceğim fazla. Bakın böyle yaklaştırdım. Rengine bakın, çok güzel rengi var. Hepsinden bende var idi. Hepsinden. Ama şeydi arkadaşlar, sıcakta uğraşamadım, bıraktım hepsini. Çünkü ölür. <laughs> Abla da artırır. Begoniyalar çok güzel. Bu bahçeni çok çekmişim biliyorsunuz arkadaşlar. Ay çok güzel. Zümrüt dalgası. Ay.
Bak bunlar turuncudur.
Teşekkür ederim abla.
Bu da pembesinden.
Arkadaşlar bakın sonunda aldım.
Başka ister?
Yok, teşekkür ederim. Bu kadar yeter. Çok güzel. Ay. Turuncudan yeni aldım. Benim kedi maalesef. Elə abladan almıştım turuncuyu. Ama senden almıştım abla ilk turuncuyu da.
Bitti artık üstünden. Evet.
Bakın çok güzel. Ben sende hep bendekilerin hepsinden var. Yoksa sana getirirdim farklı.
Var var.
Evet aynen. Bir tek ondan yoktu bende. Bundan da var. Bundan da senden almıştım abla. Bende yok idi bundan.
Buradaki
Evet. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bundan da. Çok güzel. Harika. Bundan aldım abladan.
Biraz önce şey Gülcanday.
Bunlara yeni açıldı.
Onlar ne ağacı abla?
O ağaçtır, büyür.
Aha.
Kırmızı kırmızı çiçek açar böyle.
Bildim. Onu daldan mı ektin?
Eriklina derler buna.
Dalından mı ektin?
Budak budak.
Tutuyor mu budaktan?
Ha bak bunlar açılmadı ama tutmadı bunlar. İki tane
Bir şey. Onlar da güzel. İyi.
Benim oğlanın havlusunda var. Girne'den getirdim bunu.
He.
Bulsam getireyim sana da.
Teşekkür ederim abla. Çok güzel. Şimdi onu da oradan yine çekeyim. Ay çok güzel.
Bu da püskül ağacıdır.
Püskül ağacı. Ondan bana biri vermişti. Anlamadım, olmadı. Köklü vermişti halbuki abla.
Onu bana öyle ekilmiş getirdi. Şey, gelinim Girne'den aldı.
He. Ay çok güzeller. Bakın. Ay teşekkür ederim abla, bunu bana verdi. Bundan bana verdiğin için.
Onu çok severim ben.
Evet. Ama maalesef ki yılda bir defa çiçeği açıldı.
Evet.
Ömürler azdı.
Bir şey değil.
Evet aynen. Bu da bizi mutlu etmeye yeter.
Bir defa olsun.
Aynen. Ay çok güzel. Baksanıza arkadaşlar. Böyle bir fotoğraf alalım. Bunu da çekek. Oranı da çekme abla. Bitsin. Bakın. Harika. Bu beyaz. Bakın. Beyaz bu. Çok güzel. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ay çok güzelsiniz annem. Beyaz. Bu da beyaz.
Bakım isterler, bakım.
İyiydiler, yok kötü değiller.
Bakım ister.
Vertiyalara bakın.
Ben bu sene hasta oldum, bakamadım kendilerine.
Vallahi gene de iyiydiler abla. Şey çok güzel açmış. Abla değil çok güzel açmışlar ama işte zaman olmadı gelip çekem. Bir de abla deyir ki şeydi ben ektikten birkaç sene sonra çiçek açmaya başladılar. Çok güzel. Evet bu bende arkadaş.
Bunlar hiç açmadı. Açsın bakayım da nasıl çıkacak.
Açırlar onlar da demek. Demek ki bir iki seneden sonra açırlar.
Görün, bak bunun köklerine nasıl soğanlar üsttedir, daha güzel açtı.
Bakayım.
Görün soğanlar üstte görünecek böyle.
Evet. Benim öyle değil.
Ben bunları çok gömdüm. Bu defa o açmadılar güzel görün.
Geçen sene çok güzel açmışlar. Paylaşıyordun geçen sene.
Hep İşte dokunmaydı.
Evet. Bunlar he bunlar ben bunu şey bilirdim.
Ben de var ya koca kafa, ondan bilirdim. Sen de ondan değilmiş. Bunun açık pembesi de vardı ablada. Öldü gitti sıcaktan. Bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.